Merhaba arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi sarmalarım tane tane. Görüyorsunuz hiç açılma, ezilme, suyunda çokluk yok. Evet arkadaşlar, lahanam hazır. Şöyle ağzını kapatayım. Ondan sonra Ramazan geldi işte erken geldi bugün arkadaşlar. Öğlenleyin geldi. Onda çay istedi. Şimdi çay demleyeceğim canlar. Buyurun gelin hep beraber içelim. Ben bir BİM'e gittim geldim oğlanla. BİM'den bir yoğurt aldık arkadaşlar. Bir de yumurta. Kahvaltıya çikolata aldık. İnanın her şey ateş pahası. Neyse arkadaşlar, biraz daha videomuzu dışarıda devam ettirelim. Selam veriyor mu?
Merhaba arkadaşlar. Tamam verdi mi?
Bu kadar.
He.
Tamam.
Çok işim var, işimden sonra vereyim.
İyi haydi. Bir de şöyle bir T L soğan almışlar arkadaşlar bugün. Filesi yüz T L. Gerçekten her şey ateş pahası, her şeyi. Hiçbir şeyin ucuzu yok. Köpeğimizi de görüyorsunuz, orada yatıyor. Evet canlar. Akşam oldu. Sobalar yandı. Üstünde yemekler kaynıyor. Buraya da yeni göçen komşularımız. Rahmetli Yalçın abimin eşi. Baldızı. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Ramazan yemekten önce bir çay içer. Yemeği ayır, arkasına bir diğer çay içer arkadaşlar. Beni iyice bunaltıyor çay. Ramazan'a çay demledim. Ben de sizlere şöyle güzel doğamızı, koyumuzu bir çekeyim dedim. Gerçekten iyice usandım. Çaydı, yemekti, bulaşıktı, evde. Sürekli her zaman aynı iş.
Gerçi biz kadınların işi her zaman aynı. Yemek, bulaşık, ev. Davalar da yazıda olduğundan dolayı evde yok. Sabahleyin erken kalkmıyorum arkadaşlar. Bir Ramazan işe gittiği zaman erken kalkıyorum. Onlara kahvaltı hazırlıyorum. Ondan sonra da <laughs> öğlen yemeğine girişiyorum. Ondan sonra geliyorlar, yiyorlar, içiyorlar, gidiyorlar. Akşam yemeğine. Koyda iş yaptığından öğlen yemeğine de eve geliyorlar. Sürekli. Durumlar bundan ibaret canlarım. Ücretsiz bir şekilde abone olursanız, bol bol yorumlarınızı yaparsanız, reklamlarımı atlamadan izlerseniz gerçekten çok mutlu olurum, sevinirim. Zaten desteklerinizi bol bol veriyorsunuz. Allah razı olsun. Bol bol yorumlarınızı yapıyorsunuz. Ne yapalım arkadaşlar? Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarımızda görüşmek, buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim. Herkesin hafta içinin güzel geçmesi dileğimle kendinize, sağlığınıza dikkat edin. Görüşmek üzere. Hadi annem. Merhaba arkadaşlar. Lahana haşladıydım. Lahananın soğanını kavuruyorum. Lahana saracağım. Buyurun gelin arkadaşlar, lahana sarması yiyelim. Niye bunda kavuruyorsunuz diye büyük tavada soracaklar olur. Bunda yağ vardı arkadaşlar, telef olmasın diye. Hem kavurayım dedim. Hem de içim olmuş olur. Bugün akşama da lahana sarmasıyla mercimek çorbası mı olacak? Til çorba mı olur artık? Çorba yapalım arkadaşlar yanına da.
Nereden geliyor? Ne olacağım mı? Yiyeceğim. Gelin orada oturmam, burada lahana saralım, bir yandan da yiyin. <laughs> Vallahi bir şey yapmayacağım. Hiç öyle sordum evde. Gelin Hatice yenge. <coughs> Böyle soğanını bolca kavurdum arkadaşlar. Beş tane soğan doğradım. <coughs> Tatlı olsun diye. <coughs> Öksürük tuttu vallahi. <laughs> Niye bakıyorsun? Duran, niye bakıyorsun?
Ses ya ses.
Niye ya, niye? Sana nasıl sinirli diyorlar ama.
Allah.
Niye sinirleniyorsun? Yakışıklı paşam.
Telefonun sesini kıs diyorum. Telefonun sesini kıstım, öldüm oyunda.
Tamam, televizyonun, telefonun sesini kıs dedim ben sana. Sinirlendirmedim ki.
Ya silah sesinden ne olur da?
Olur mu? Olmuyor işte.
Değil.
Duran şu sıcak su gelsin de bir çaydanlığa az sıcak su çek oğlum.
Kaynıyorsun.
Tamam, sıcak su çekelim biraz.
Ama ben çekemem. Niye di?
Evet.
Niye di?
Niye?
Çünkü su kaynamıyor.
Hadi ya.
Oo. Sonra. Eğer şuna içine çekeyim.
Ee, şöyle salçasını atayım arkadaşlar.
Bu ne böyle? Avucuma doldursam bundan iyi olur.
Niye?
Küçücük. Benim kadar bir şey. Ah.
Şuraya masanın üstüne aldım. Lan dokma.
Bunun içine dökülmeyecek mi?
Oğlum onun için en son dokulacak.
İyi. Yine de dökülecek.
Karabiber de azalmış da neyse.
Karabiberim. Allah Allah. Ne? Kime? Karabiber.
Bir bütün lahana haşladım arkadaşlar. Anca yeter içi. Çok yapacağım. Kalanını da paketler dolabıma koyarım. Et poşetinin içine doldururum. Sıcak suyunu attın. Masanın üstüne mi koydun oraya? Ben de buraya getirdim zannediyorum.
Çık ya, oynama. Allah oynama.
Hı?
Moralim bozuldu, oynama.
Kalk o zaman şu odana geç.
Gidiyorum.
Dediğimi yap haydi.
Neye gidiyorum ya?
Dediğimi yap sen benim. Biliyorsun ne dediğimi.
Odayı toplayayım.
Hı?
Odayı toplayayım.
Hı?
Odayı toplayayım.
Yürü.
Odayı toplayayım.
Hey! Merhaba arkadaşlar. Sizi sararken de sarmamı göstereceğim. Onda aniden bir misafir geldi. Gerçekten Hatice yengeyle gelini geldi. Gelinin bacısı geldi. Onlar olunca da onlar da videoya çıkmadı arkadaşlar. Gelinin bacısı. Çekemedim. Gerçekten kusura bakmayın. Lahanamı beş elden sardık. Dört elden. Dört koldan diyeyim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Şimdi lahanamı hazırlan pişmeye hazırlarken sizlere çekim yapayım dedim arkadaşlar. Bugünlük de böyle olsun. Gerçekten biraz tuhaf oldu ya. Ben içi yaptım. Tam yaptım. Hatice yengeyle gelini geldi. Gelininin bacısı. Gelinin bacısı da videoya çıkmak istemedi arkadaşlar. O yüzden çekemedim. Kusura bakmayın. Ben şimdi lahanamı, suyumu, ondan sonra da enerji de suda kalmamış diyeceğim ama haydi. Ben üstüne salça yapmam arkadaşlar. Pul biber eklerim. Ondan sonra da suyunu dökerim, yağsını dökerim. Bugün de akşam yemeğimizde lahana, ondan sonra salata, çorba olacak. Yağı çok dökmeyelim. Panelimizi kıralım. Fazlası kalbe zarar. <clears throat> İyi uydu değil mi arkadaşlar? Fazlası kalbe zarar. Ben üzerine salça yapmam arkadaşlar. Çünkü Ramazan öyle sevmiyor. Böyle üstüne pul biber atarım. Çaydanlığının suyumu da bardağına mı döksem mi diye bakıyorum da. Neyse bardağına ayarlayayım. Bismillahirrahmanirrahim. Akşama da şöyle bir düdüklü lahana. Ay. Bu da pişerken arkadaşlar sobamın kovasını doldurayım.
Şunuyla üç su bardağı su döktüm arkadaşlar. Bu da buna yeter. Yemeğimi çok mu oldu diye bakıyorum da. Bence anca ya. Yo yo anca. Lastiğine bakmaya unuttum. Evet canlar, görmüş olduğunuz gibi lahanam düdüklüye girdi. Ocağıma alayım bitsin arkadaşlar. Yemeğim pişerken masamın üstünü toplayayım. Masamın üstünü diye karsambaya görüyor musunuz? Gerçekten her yer her yerde iki tane kayfe yaptı Fidan gelin bacısıyla kayınvalidesine. <clears throat> Ben Türk kahvesini içemiyorum arkadaşlar, sevmiyorum. O yüzden ben yaprağımı sardım. Anne Hatice yengeyle Fidan'ın ablası da kahve yaptı işte. Yaptılar, içtiler, gittiler. Ben de yemeğimi alayım arkadaşlar. Yemeğim pişsin. Sobalarımın kovasını doldurayım. Yemeğim piştikten sonra çorbada, salatada görüşürüz inşallah. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.